Tanımını yaparak ne olduğunu anlatmaya çalışalım. E, açılımı ortak katların en küçüğü. Ekok diye de okunur. En küçük ortak kat. E, iki sayının ya da daha fazla sayı da olabilir. E, en küçük ortak katı. Yani ikisinde katı olacak bir sayı arıyoruz. Ama bu kat en küçük kat olacak. Nasıl yani Türkçesi? Mesela diyelim yirmi dört ile otuz altı sayılarını seçtik. Bu iki sayının da ortak katı, ikisinde katı olan ilk sayı yetmiş iki arkadaşlar. yirmi dördün üç, otuz altının iki katı. Şimdi yetmiş iki ilk katı, sonra bu iki katı yüz kırk dört, üç katı iki yüz on altı şeklinde sonsuza kadar devam eder. Bu katlar arasından en küçüğüne ekok diyoruz. Yani yetmiş iki bu iki sayının ekoku, yani en küçük ortak katıdır değerli arkadaşlar. Bu işlem şöyle yapılır, bulma işlemi. EBOB'dan biraz farklı, dikkat edin lütfen. Sayıları yazarız. En küçük asal sayı iki ile başlarız bölmeye. Ee, OBEB konusunda ortak olanlara sadece böldüğümüzü hatırlayın. Burada hepsine böleceğiz. Yani ortak olması şart değil. Ee, bölenlerin. ikiye böleceğiz. on iki ve on sekiz diyeceğiz. Bir daha ikiye böleceğiz. altı ve dokuz diyeceğiz. ikiye bölünen varsa devam edeceğiz. İkisinin de ortak bölünüyor olması önemli değil. ikiye böldük. üç, e, ikiye bölünmeyeni aynen yazıyoruz. dokuz. Sonra üçe bölüyoruz bir, üç ve üçe bölüyoruz bir. Bunların çarpımı arkadaşlar. ikinin küpü üçün karesi. Çarparsak da ne olur? Ee, sekiz çarpı dokuz yani yetmiş iki olur. Bu şekilde bulduk ekoklarını. Bir de asal çarpanlarını ayırmış biçimde verilirse ekok bulma var. Burada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ortak olan asal çarpanlardan üstleri büyük olanları alıyoruz. Ee, ortak olmayanlar varsa onları da alıyoruz ekok. Ortaklardan üstü büyük olanın ki üstleri eşitse de birini alıyoruz. Ortak olmayanları da yine alıyoruz. Bakınız burada X, Y, Z sayılarının ekoku sorulmuş. Ee, tabanlara bakıyoruz. A kare, A küp, A üzeri beş. En büyük üslü olan A üzeri beşi alıyoruz. B küp, B üzeri dört, B kare, B üzeri dördü alıyoruz. Ee, C küp, C kare var arkadaşlar. C küp, C kareden büyük olan C küp alıyoruz. D, D üzeri dört var. Bundan da D üzeri dördü alıyoruz. Yani hepsinde ortak olması şart değil. Olanlardan üstleri büyük olanları alıyoruz. A üzeri beş, B üzeri dört, C küp, D üzeri dört cevabımız olmuş olur. altı, sekiz ve on ile bölündüğünde üç kalanını veren en küçük doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Bir sayı olacak. altı, sekiz ve ona bölünecek. E altı, sekiz ve ona bölünecekse bu sayıların katı olmalı. Ne demek katı? Okekleri olmalı. altı, sekiz ve onun okekini alıyoruz arkadaşlar. ikiye bölüyoruz üç, dört, beş. ikiye bölünen var, devam ediyoruz. Bir daha bölünen var, devam ediyoruz.
üçe bölüyoruz bir, beş, beşe bölüyoruz bir. Şunları çarpıyoruz arkadaşlar. Burayı çarptığımız zaman iki, dört, sekiz, kırk, yüz yirmi. Bunların ekoku yüz yirmi. Bunların ortak katı yüz yirmi ama diyor ki üç kalanını veren en küçük sayı. yüz yirmi ilk katları. Kalan üç olması için artı üç daha eklemeliyiz. Yani yüz yirmiden üç fazla olursa üç kalanını verir. Dolayısıyla bu sayı yüz yirmi üç olur. Bunda rakamları toplamı istenmiş. bir artı iki artı üçten de cevabı altı olarak sanırım bulabiliriz. Şimdi bu arkadaşlar harfli sorularda biraz tuhaflıklar var. Ee, şimdi m eşittir altı x eksi üç görüntüsü şu anlama geliyor. altının katından üç eksik. sekiz y eksi bir, sekizin katından bir eksik. on bir z artı iki, on birin katından iki fazla. Bunların altı, sekiz ve on birin katı olmalarını sağlamalıyız. M sayısını soruyor hangisi olabilir diye. Şimdi bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. E, yolumuzu şöyle belirleyeceğiz. Bir sayı ekleme ya da çıkarmayla bu işi çözmeye çalışacağız. E, şimdi genelde hepsinin kalanları aynıysa çıkarmayı deniyoruz. O kalanı çıkaralım ki tam katları olsun. Burada eklemeyi deneyeceğiz. E, öyle bir sayı ekleyeceğiz ki üçü de e, bulundukları katları sağlasınlar. Yani altı x eksi üç altının katı olacak. sekiz y eksi bir sekizin katı olacak. on bir z artı iki de on birin katı olacak. Biraz on bir sanki burada bize biraz tüyo verir gibi duruyor. Ne dersiniz? on bir z artı iki. Bakın buranın on birin katı olması için buraya dokuz eklememiz lazım arkadaşlar. Artı dokuz eklememiz lazım. Bu dokuzu sekiz y eksi bire eklediğimizde de eksi bir artı dokuzdan sekiz oluyor ve sekizin katı olmuş oluyor. Tablet yazarsa olacak tabii. altı x eksi üçe de yine dokuz eklersek arkadaşlar. Eksi üç artı dokuz eşittir altı yine. Bakın altının katı oluyor. Bu şu anlama geliyor. Yani M sayısı ya bu üçü. M sayısına dokuz eklersem o zaman bu sayılar altının, sekizin ve on birin katı olacak. altının, sekizin ve on birin neyi olacak arkadaşlar? Katı olacak. Katı ne demekti arkadaşlar? Okek. Alalım şöyle altı, sekiz, on birin okekini. ikiye bölelim üç, dört, on bir. ikiye bir daha bölelim. üç bölünmez yazalım. dört, iki burası on bir. ikiye bir daha bölelim. üç, bir ve on bir. üçe bölelim bir, on bir. on bire bölelim bir. Çarpalım şuraya arkadaşlar. Ne çıkar burası? M artı dokuz, sekiz, seksen sekiz. üç ile çarparsak iki yüz altmış dört yapar. Yalnız arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Çarptım otuz üç, işte altmış altı, yüz otuz iki, iki yüz altmış dört dedim. Bu ilk katı. Yani bunun katları da olabilir. Şıklarda hangisi olabilir demiş. Aslında en küçüğünü soruyor. M artı dokuz iki yüz altmış dördün katları olacak. Bir katı olabilir, iki katı olabilir. Şıklara göre bunu tabii yapacağım ya da en büyük en küçük değere göre katı belirleyeceğim. Burada direkt iki yüz altmış dörde eşitliyorum. iki yüz altmış dörtten dokuz çıkarırsam ne olur? iki yüz elli beş olur. Buradaki M sayısı değerli arkadaşlar. Bu olabilir. Yani mesela atıyorum dört yüzlü bir şey olsaydı iki katını alırdık. İşte altı yüzlü bir şey olsa üç katını alırdık gibi. O katı ona göre belirliyoruz. Ebatları sekiz, on iki ve otuz altı santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalar üst üste ve yan yana konularak bir küp yapılmak isteniyor. Ama en küçük hacimli bir küp yapılmak isteniyor. Şimdi buna göre kaç tane tuğla gerekir? Küp yapmak istiyorsanız küpün bütün kenarları aynı arkadaşlar. Şöyle kabaca çizmeye çalışayım. Şimdi, evet. Bir küp oluşturacaksak bu küpün bütün kenarları aynı arkadaşlar. Yani x, x, x. Bu ebatları on iki, sekiz ve otuz altıyı eğer buraya yerleştirirseniz, mesela bir tane kutu koyduğunuzu düşünün buraya. Bir kenarı otuz altı santim, bir kenarı on iki, bir kenarı sekiz. Şöyle bir kutu düşünün mesela, koyduğunuz bir tane. Atıyorum burası otuz altı, işte, e, şurası on iki, burası da sekiz diyelim ki. Mesela böyle sekiz, sekiz, sekiz hep yukarı doğru gittiğinde bu kenar sekizin katı olmak zorunda. on iki, on iki diye gittiğinde on ikinin katı olmak zorunda. otuz altı, otuz altı gittiğinde otuz altının katı olmak zorunda. Yani bu küpün bir kenarı sekiz, on iki ve otuz altının katı olmak zorunda. Bunların katı olmazsa köşeye tam denk gelmez çünkü. E kat ne demek? Katı dediğiniz anda okey kalacaksınız. ikiye bölüyorum dört, altı ve on sekiz. Bir daha ikiye bölüyorum iki, üç, dokuz. Bir daha ikiye bölüyorum bir, üç, dokuz. üçe bölüyorum bir, üç. üçe bölüyorum bir. Şunları çarpalım arkadaşlar. Ne yapar burası? yetmiş iki yapar. Yani bu küpün bir kenarı yetmiş ikiymiş arkadaşlar. Kaç tane tuğla gerektiğini şöyle buluyoruz. Hacimden giderek buluyoruz. Bu e, dikdörtgenler prizması şeklinde kutu, küçük olanı ona böleceğiz. Yani burada küpün hacminin Yani büyük şeklin hacmini küçük şekle böleceğiz. Küpün hacmi bölü hmm, dikdörtgenler prizmasının hacmi. Dikdörtgenler prizmasının hacmi. Küpün hacmi üç kenarını çarpıyoruz. yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki. Bir kenarı biz bulmuştuk. Bu dikdörtgenler prizması dediği de bu yerleştirdiğimiz bir kutu sekiz, on iki, e, tuğla pardon kutu dedim. E, sekiz, on iki ve otuz altı. Bunlara böleceğiz. Sonra bir de niye hep çıkıyorsa <laughs> sanki çok bundan zorluyormuş gibi. sekiz, yetmiş iki, dokuz, on iki, yetmiş iki sadeleştirelim. altı, otuz altı, yetmiş iki, iki. Çarpalım. elli dört, yüz sekiz tane tuğla lazım. Yani bunlar eskidi biraz. Yani soruldu ta eski zamanlarda. Çok karşımıza çıkmıyor ama test kitaplarını tatmin etmemiz gerekiyor. Onlar da çıkıyor çünkü. <laughs> Mutlaka koymamız. Peki devam. Bir sepetteki çiçekleri dokuzarlı, on ikişerli ve on sekizerli demetlendiğinde çiçekler her defasında beş çiçek artıyor. Bak şimdi bunun mantığı şu. Siz bunları dokuzlu, on ikili ve on sekizli yapıyorsanız çiçek sayısı dokuz, on iki ve on sekizin katı olmak zorunda. Katı olmak zorunda. Peki beş tane artıyormuş. O zaman bunların katından beş fazla olmak zorunda. Katı ne demek arkadaşlar? Kat okek demek. Dolayısıyla dokuz, on iki ve on sekiz okek, on sekizin okekini alacağız. ikiye bölelim. Bölünmüyor, aynen yazıyoruz. altı ve dokuz. Bir daha ikiye bölelim. dokuz, ikiye böldük. üç ve dokuz. üçe bölelim. üç, bir ve üç. üçe bölelim. bir, bir. Böyle çarpalım. dört çarpı dokuz, otuz altı. Yani bu sayı arkadaşlar otuz altının katından beş fazla olacak anlamına geliyor. Diyor ki çiçek sayısı dört yüz seksenden az olduğuna göre. Ha, dört yüz seksenden az olduğuna göre e, en çok kaç tane? Şimdi otuz altının katından beş fazla dedik. dört yüz seksenden az diyor. Öyle bir sayı vereceğiz ki dört yüz seksene yakın bir şey bulalım. Ama az olsun dört yüz seksenden. Kaç kat alırsak olur? on kat alırsak üç yüz altmış olur. on bir kat alırsak üç yüz doksan altı olur. E, koyarak gidiyorum üstüne. on iki kat alırsak üç yüz doksan, dört yüz yirmi, dört yüz elli. Sanki on üç, on dört mü? on tanesi üç yüz altmış. Ee, üç tanesi de iki yüz on altı, şey yüz sekiz. Yani üç yüz altmış aşağı yukarı öyle kurtarır gibi geliyor. on üç katı. Bir deneyelim. Ee, ne olur? üç yüz altmış, e, üç yüz altmış, yüz sekiz daha dört yüz altmış sekiz olur. Artı beş de oradan var. dört yüz yetmiş üç. dört yüz seksenden az olmak koşuluyla en fazla bu kadar olur. Katı deneyerek bulacağız. on kat, on bir kat, on iki kat. Mantığı bu değerli arkadaşlar. Şimdi e, rasyonel sayıların okeki nasıl alınır? Bunu bilmek zorundayız. Rasyonel problemler soruluyor bazen. Rasyonellerin okekini alırken o bir karşımıza çok çıkmıyor. O yüzden vermiyoruz. O okekini alırken payların okeki, paydaların obebi alınır. Payların okeki, paydaların obebi. Nasıl geliyor sorular? Şöyle mesela. Diyor ki üç çalar saatten birincisi bir bölü üç saatte, ikincisi beş bölü üç saatte, üçüncüsü üç bölü saatte, üç bölü dört saatte çalmaktadır. Üçü birlikte çaldıktan sonra, üçü birlikte çaldıktan sonra ilk kez yine birlikte kaç saat sonra çalarlar diyor. Biri, gerçi bu saatler şeye çevrilebiliyor dakikaya. Ama bazen paydalar tabii iğrenç olabiliyor. yedi, yedi oluyor payda, on üç oluyor. Onun için biz yine rasyonel öğrenelim. Şimdi biri bir bölü üç saatte bir çalıyormuş. Biri beş bölü altı, biri de üç bölü dört. Bir daha ne zaman çalarlar? Bunların katı olan bir zamanda. Katı deyince ne gelecek aklımıza? Katı deyince ekok gelecek. Peki bunların ekok ya da okek neyse nasıl alıyoruz o okeklerini? Payların okekini alıyoruz arkadaşlar. Aynı kavramı kullanalım da sıkıntı çıkmasın. ÖSYM daha çok okek kavramını kullanmıyor. Ekok kullanıyor. Sanki çok matah bir şeymiş gibi. <laughs> Çok şey değişti. Ee, bir, üç ve beşin okekini alacağız arkadaşlar. Paydada bulunan paydada bulunan üç, altı ve dördün de OBEB'ini alacağız. Bakın bir, üç, beşin direkt alabiliriz. Birinin önemi yok. üç, beş, on beş çarparak bulalım. Paydada üç, altı, dört sayılarını ortak bölen ne var? ikiye bölünür mü hepsi? Hayır. üç bölünmüyor. üçe bölünür mü? Hayır. üçün de bilen ortak sayı bir arkadaşlar. OBEB'i. Dolayısıyla on beş saat sonra bir daha beraber çalarlarmış. Bu kadar. Yani rasyonellerin okekini alacağız. Özellikler kısmıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar iki sayının okeki ile OBEB'inin çarpımı sayıların çarpımına eşit. Okekleriyle OBEB'lerinin çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Yer yer karşımıza çıkar kural sorusudur. Fakat şu bilgi çok önemli. İki sayı eğer aralarında asalsa, X ile Y sayıları eğer aralarında asal sayılarsa bunların OBEB'leri birdir. Arkadaşlar okekleri ise çarpımları. Mesela diyelim üçe beş aralarında asal, OBEB'leri bir, ortak bölen, başka ortak bölen yok. Okekleri de çarpımları üç kere beş on beş gibi.
Nasıl şeylerle muhatap oluyoruz? Hemen görelim. Diyor ki X ile Y aralarında asal iki doğal sayı olmak üzere. OKEK X Y ile OBEB X Y'nin toplamı iki yüz on bir. X artı yetmiş bölü Y de yirmi olduğuna göre X kaçtır? Bakın bu sayılar eğer aralarında asal iki sayı ise bunların okekleri çarpımlarıdır. Yani X çarpı Y'dir. OBEB'leri ise arkadaşlar birdir. Eşittir. Bu neymiş? iki yüz on bir. Buradan X çarpı Y'yi iki yüz on bulacağız. Bunu cebinize koyunuz. Şu verdiği işlemi yaparsak arkadaşlar şöyle payda eşitlersek. X çarpı Y artı yetmiş bölü Y eşittir. Kaç olur? yirmi olur. X çarpı Y'yi bakın biliyoruz. iki yüz on biliyoruz burayı. Yerine yazalım. iki yüz on artı yetmiş iki yüz seksen bölü Y eşittir yirmi. Buradan içler dışlar yaparsak yirmi Y eşittir iki yüz seksen. iki Y yirmi sekiz, Y de buradan on dört. Doğru cevabımız da B seçeneğinde bulunmuş olur. Saygıdeğer arkadaşlar. OBEB'leri otuz, OKEK'leri yüz seksen olan iki sayıdan biri altmış ise diğeri kaçtır? İşte kural sorusu dediğim bu arkadaşlar. İki sayının e, OBEB'i ile e, bu sayılar altmışa x olsun. Biri altmış ise diğerini soruyor, ona x diyelim. OBEB'leri ile e, OKEK'lerini çarparsak sayıların çarpımına eşit olur. Yani altmış çarpı x'e eşit olur. E bunların OBEB'leri otuzmuş. OKEK'leri de yüz seksenmiş. otuz çarpı yüz seksen sayıların çarpımı. Yani o altmış ile x'in çarpımına eşit. E yüz seksen de şöyle altmışa bölersek üç kere var. Buradan x eşittir doksan olur. Yani biri altmış iken diğeri de doksanmış. Saygıdeğer arkadaşlarım sayılar. OKEK'leri iki yüz kırk olan e, üç farklı doğal sayının toplamı en çok kaçtır? Bu soru tipleri biraz karıştırılıyor. E, şimdi dese ki OBEB'leri iki yüz kırk olan sayılar, OBEB'leri iki yüz kırk olan sayılar yani e, sayıların ortak böleni iki yüz kırk. Sayılar var, iki yüz kırk bölüyor onları. Yani sayılar daha büyük olur. OKEK'leri iki yüz kırk, sayıların katı iki yüz kırk. Sayılar daha küçük olur. Aşağı doğru gideceğiz. OBEB'de bir, iki, üç, dört ile çarparak giderken OKEK'te bir, iki, üç, dörde bölerek gideceğiz. Yani iki yüz kırk bire böldüğün kısmı ikiye bölersen yüz yirmi, hep iki yüz kırkı bölüyorsun. üçe bölersen seksen, dörde bölersen altmış, bu böyle gider. Bu sayıların OKEK'leri iki yüz kırk yapar. Kaç sayı diyordu bize, o kadar alacağız. üç farklı sayı en çok kaçtır dediği için en çok en büyük üç tanesini alacağız. iki yüz kırk, yüz yirmi ve sekseni alacağız arkadaşlar.
Ee, dolayısıyla buradan toplamımız iki yüz, dört yüz kırk mı yapar? Evet, dört yüz kırk olarak da toplamı bulacağız. Doğru cevabımız D seçeneğinde olacak. Bu arada farklı demiş sayılara dikkat edin. Farklı demese iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk alırız. En çok alabilmesi. Bir dairesel pistte tur atan üç yarış arabasından birinci araç on sekiz dakikada, ikinci araç yirmi dakikada ve üçüncü araç yirmi dört dakikada bir tur atmaktadır. Bir daha ne zaman beraber tur atarlar derse bunların katı olan zaman. Diyor mu? Üçü birlikte aynı anda tur atmaya başlarsa yine üçü birlikte kaç dakika sonra yan yana gelir. Bir daha ne zaman başlangıca dönerler? Bunların katı zamanda. Okek sorusu yani. on sekiz, yirmi ve yirmi dördün okekini alacağız. ikiye bölelim. dokuz, on, on iki. ikiye bölünen var. Bölünemeyenleri aynen yazıyoruz. dokuz, beş, altı. iki, dokuza bölüyorum beş, üç. üçe bölüyorum bir, beş, üç. Bir daha üçe bölüyorum bir, beş. beşe bölüyorum bir. Evet. Bunları çarpıyoruz arkadaşlar. dört, sekiz, beş ile çarp kırk, dokuz ile çarp üç yüz altmış yapar. üç yüz altmış dakika sonra tekrar başladığı yere geri dönerler. Yani üçü aynı anda başladığı yerde olurlar değerli arkadaşlar. Okek konusuyla ilgili de sistemde olan verileri size aktardık değerli arkadaşlarım. Bir sonraki konuyla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.